Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra video çekmeye karar verdim çünkü canım sıkıldı. Artı neden olmasın değil mi yani? Yine 9. lige kadar kastım aşağı yukarı. Nihaiye çıkmak amacım. Yani şuraya çıkarım bir 6-7 falan. Biraz oynarız. Durma gibi yarın da video atarım belki. Nihayeden sonra belki savunma da kasarız, belli mi olur? Neyse yine mezarlıktan devam edeceğim. Klasik mezarlık. Ekstra goblin kafesi var içinde. Onun dışında da bir şey yok. Neyse hadi videoya geçelim. Ya neyse. Bu da bütün maçları ardı ardına yapacağım. Şu şekilde bir kafes açacağım. Hem ana kule açar hem evrim döner. Güzel. Bekleyeceğiz. 2x'i beklerim ben ya. Sıkıntı yok benim için. Cehennem ejderi. Şimdi atarım işte. Vuracak ama. Atmak istemedim ama atmalıymışım yani. Cehennem ejderi dikkat dağıtması çok kolay. Zehir atmalı. Yok ya, şövalye atacağım. Oyunu yavaşlatmaya yok, zaten gerideyiz. Kraliyet devi attı. Şöyle biraz bir geri çekelim. Şövalye onu kessin. Sonra kontratak yapamayacak ama olsun. Belki mezarlık basabilirim de bilmiyorum ya. Çok riskli olur gibi geliyor. Yok. Sabırlı olalım. İlla bize de fırsat gelecek. İyi ki de basmamışız. <laughs> Neyse. Bekle, bekle, bekle. Dıt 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 dıt. Barbar öyle sallıyorum tamamen öylesine. Elinde bulunmasını istemedim. Bir kart değil aslında ama. Ne atacağım? En mantıklı seçim şövalye burada. Başka bir zehir atamayacağım gibi. Şu şekil bir yaparsam eğer ki vurmadan çekebiliyor mu? Çekemiyormuş. Neyse en azından kraliyet devini yedik diyecektim. Yiyemedik. Çok agresif oldu bence onun için bu. Soldan şövalye de vuracak bu arada salarsa. Hemen çekelim. Çok güzel. Çok hasar vuracağız bayağı. O kafesten çıkan goblin var ya, çok fena hasar vuruyor. Burada iksiri yok. O kuleyi de aldık hazır. Saldıralım bence. Tamam, saldırmasam da olurmuş. Zehir atalım. Üstüme gelmesin onlar, istemiyorum. Sağ kuleyi aldık diye düşünüyorum zaten. Hoca da ölecek mi? Öldü. Güzel. Bebek ejder. Şövalye artı kafes. Kafesi dibine atıyorum çünkü zaten kafesten çıkan goblin lazım bana.
Mini Pekka bu sefer vuramayacaksın dostum. Neyse, çok da uzatmaya gerek yok. Bitirelim maçı. Son bir hamle atar mı sanmıyorum. Neyse, iyi oyundu. Ha, gereksiz bir kraliyet daha. Neyse. Neyse, ben sizi bekletmeyeyim. Hadi ikinci maça geçelim. İkinci maçtan tekrar birlikteyiz. Bu arada söyledim mi bilmiyorum ama bütün maçları ardı ardına oynayacağım. Yine kafesle başlayacağım. Kafesle başlamayı seviyorum. Evrim dönüyor en azından elime. Kafes evrimi aslında çok güçlü bir kart bence. Niye bilmiyorum ama bana güçlü gibi geliyor. Mega Minyon. Bebek ejder atalım. Golem mi? Tersten bir şövalye basacağım. No, ekstra bir şey atmaya gerek yok. Şövalye yeterli olur diye düşünüyorum. Zehir. Garanti lazım bir şey. Kasırgaya gerek değil de. Şeyi çekelim. Golemi çekelim. Güzel bir kâra geçelim. Bakın işte bu yüzden evrim istiyorum. Baksanıza kocaman golemi içine aldı, dövüyor anasını satayım. Dıt dıt. Maç sonunda şeyi gösteririm büyük ihtimal. Maç geçmişini göstereceğim. Ardı ardına oynadığıma dair. Niye kanıtlamak zorunda değilim aslında ama. Bebek ejder. Şöyle baba böyle dön lan gibi. Lan dön. Oh be. Önceki maçtaki gibi oluyor zannettim, biliyor musunuz? Bir tık heyecanlandım, bir tık bir tık. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Önde öyle. Golem bastı anda bir daha girerim bu arada diyecektim. Girelim hemen. Sözümüzde duralım. Neyle savunacak ki sonuç olarak yani o kuleyi salmak zorunda bence. Ki saldı da. 2x de geliyor bu arada. Ama üstüme golem geliyor. Nasıl savunacağım bilmiyorum. Mesela evrimli kafes de yok elimde. Zehir atalım. Şöyle bir barbar böyle ama kaçtı. Yine buz büyücüsü. Şövalye dönsün ona. Tamam, güzel. Kule mini Pekka'ya bakıyor. Tamam ya, ben bu oyunu aldım. İstiyorsanız sizi hiç bekletmeyeyim. Çünkü ben 30 saniye boyunca savunacağım. Siz direkt 3. maça geçin. 3. maçtan tekrar beraberiz. Kaç maç açacağım bilmiyorum. Konuşamadım. Yine konuşamıyorum. Yine konuşamıyorum. Bak. Neyse. Barbar ile başlayalım. Çünkü Aşçı Kulesi var. Aşçı Kulesi'ne de 2 defa vuruyor diye biliyorum. Ama salmadı. Buz büyücüsü.
Alev topu attı ama gerek var mıydı? Sorgulanır. Aslında bir saniye ya. Neden girdim? Bilmiyorum niye girdim ama tutacak gibi hissettim. <laughs> Normalde böyle bir risk almamam lazımdı ama tuttu yani. Çalışıyorsa dokunma. <laughs> Büyücüye zehir attım. Güzel bir zarara girdik bu arada bunun sayesinde. Diyecektim zararda değilmişiz aslına bakarsan. Doğrusu adam 5 artı 3 iksirle savundu. Diyecektim Mega Şövalye geliyor üstüme, evet. Çok rahat savunurum diye düşünüyorum kendim. Ama inşallah öyle olur. Ne diyeyim yani. Yanlış şey attım. Neyse mezarlığı sallayalım. Büyücü şövalyeye baktı. O kule gitti. Bence. Aldık kuleyi. Güzel. Yine bir dakika boyunca savunma yapacağım ama güzel bir savunma çıkar belki. O yüzden kalın. Geçirmeyeceğim bir sonraki videoyu. Bekleyin biraz. İstiyorsanız atlayabilirsiniz. Keyfinize bağlı. Ve bu maçı ben vermem buradan. Saldı mı? Diyeceğim ama. Asla salarlar mı ya? Asla. Mega Şövalye oynayanlar hiçbir zaman oyunu salmıyor. Nedense. Bana mı öyle denk geliyor hep bilmiyorum. Ama hiç saldıklarını görmedim ben. Şöyle bir kafes atalım. Zıplamasın. Basacağım mezarlığı ya. Evet. Oyunu da kazanmış. Yani saldı adam. Neyse. Hiç bekletmeyeyim. Ben 3'leri çekip direkt 4. maça aktarıyorum sizi. Çok kısa oldu aslında maçlar ya. Neyse. Hadi 4. maça. 4. maçtan tekrar beraberiz. Dıdıdıdıdıt. Hızlı konuşmaya hiç gerek yok. Yine kafes elimde bakın. Yine kafes elimde. Goblin kafesiyle yine başlayayım. Bir tık önden attım bu sefer. Belki şuradan bir şey atar. Atmıyormuş. Keşke bir tık geriden atsaydım da ana kule açılsaydı. Neyse sağlık olsun diyelim. Barba böyle atacağım bu arada. Şöyle ana kuleye çekelim.
Güzel. Hatta şöyle tanklayacağım onu, tek başına gitmesin. Ama öne geçme, öne geçme, öne geçme abi, öne geçme ya. Niye geçersin ki? Hadi vur bir tane daha. Ha, vurdu. <laughs> Şövalye sen de vur hadi. Süpersiniz be. Şöyle bir dibine çekelim kafesi. Ama çok güzel şey attı. Adı neydi? Alev topu. Neyse, Mega Şövalye'yi çok rahat savunduk. O yüzden sıkıntı yok. Zehir atalım. Daha da bir şey atmama gerek yok. Atarsam zaten büyük ihtimal maçı kaybederim direkt. Cadı ölsün bana yeter ya. Valkür vurdu bir kez. Bakın bunlar hep taktik. Mezarlığa karşı tarafa oynamak lazım. Pardon ben ne dedim ya az önce? Mezarlıkla aynı köşeye oyna. Mezarlıkla aynı tarafa oynamak lazım. Konuşacağım az kaldı. Ana kuleye çektim bir daha. İkinci binici ama çok gereksiz sanki ya. Sadece kart biriktirmemi sağladı yani. 2x olsak mezarlığı yemişti. Ama neyse. O kafese bir şey yapmazsa o da neydi? Kabadayı goblin mi ne o? Ne goblin diye geçiyor ki o? Kafes goblini diyeceğim ben. Kafes goblininden çıkan kafes goblinin Goblin kafesinden çıkan kafes goblin, aynen kafes goblinine bir şey atmak zorunda. Bu sefer şu şekil çekeceğim. Ana kuleye çekmeye hiç gerek yok. Bir tane vurdu onun yüzünden. Ha, sıkıntı oldu mu? Keşke vurdurmasaydım. Bebek ejderi atmayacağım. Atacağım. Ne atmayacağım ya? Kafa gitti benim iyice ya. Galiba Türkçeyi unutuyorum. Mega Şövalye arası okey. Zehir atalım. Kuleye garanti hasar. Şöyle geri çektik mi o vuracağını hiç düşünmüyorum. Barel yanlış mı gitti? Evet, bir tık yanlış gitmiş ama çok da önemli değil yani. Öldü sonuç olarak cadı. Önüne bir şey gelir mi? Gelmedi. Arkadan çıkmayı tercih etti arkadaşımız. Biz de kart biriktiririz artık yani. Mega Şövalye kart. Oo. Mega Şövalye'yi kart biriktirme aracı olarak görüyorum diyecektim ama. Ayıralım şunları.
Şöyle ana kule. Kartlar birikti. Mezarlık geldi. Oyun bitti mi sanmıyorum ama en azından güzel bir hasar daha çıkartırız herhalde. Valkyrie de vurmasın da yani. Benden fazla vuruyor çünkü o. Evet, benden fazla vurdu. Ufak tefek şeyler böyle işte önemli. Büyücü atalım biz arkadan. Buz büyücüsü. Bebek ejderi atalım. 3x'e girdik artık. İksirin bir önemi yok. Bir şey daha atar be illa ki, o yüzden zehir. Bir şey değil, iki şey attı hatta. Çok sağ ol arkadaşım benim. Bıçakları bitirtelim. Garanti köprüyü geçsin. Zehir de geldi. Bıçakları yok şu anda. Şöyle çekebilirsem çekemedim. Mega şövalyeye baktı. Şöyle bir hepsi öldü, güzel ama binici kuleye gitti. Başka vurmazsan güzel olur. Şu an bir satış hamlesi oldu onun için. Onu söyleyebilirim yani. Hadi lan vurun kuleyi oğlum. Neyse, her maçı kazanamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bravo diyelim adama. Çok havalara girdik galiba ya. Neyse. Kaç oldu? 5. maçı evet. Hadi 5. maçı. Kaç? 5 mi? 4 mü? Kaç maç oynadım ben? Kaç dakika oldu acaba video? Neyse, duruma göre keseceğim zaten. Şöyle o bile vurmazsa iyi olur. Çünkü adamın ne oynadığı belli değil. Logbait olmasın da ne olursa olsun ya. Tek diyeceğim o. Çünkü Logbait'e karşı anti olamıyoruz maalesef. Çünkü kasırga artık şu neydi? Mızraklara tek atmadığı için maalesef öyle bir ağır bir nerf yedi kasırga. Hasarı çok düşürüldü. Deprem. Birinci deprem falan mı acaba? Yani birinci deprem gibidir ya. Şöyle bir kasırga. Bak öldürmüyor, gördünüz mü? Bunun için ekstra eksi vereceğim yani. Yok ya. Sırf kasırga nerf'ünden dolayı şu eşleşmeyi kaybedersem var ya. Çünkü antik gibi ama yani. Şunu biliyoruz, yeterli. Ya şu dediğim de yani şey anti deprem. Burada basacağım mezarlığı ya dümdüz. Yapacağım maksimum atak ne ki? Oo, köprüde kesti. Mezarlık hiç vurmayacak diyecektim. Gene vurdu ya. Binici bassın, işime gelir. Ana kuleye çekerim.
O zehir verdi artık. Onu kurtaramayız. Onu kuleye çekelim biz bunu. Buzlu zıplayacak, ona yapacak bir şeyim yok. Tamam, çok da geride değiliz. Sonuçta mezarlık oynayacağız. 2x açılacağız. Birazcık hasar yiyebiliriz bence. Şöyle buz büyücüsü. Şimdiye kadar gördüklerimiz üzerine adamın kasırgası yok. Kafes atacağım. Çünkü şövalye atakta kullanmak istiyorum. Artık şöyle bir durumda var artık. O ölürse Dart Goblin ölmedi. İşte sevmiyorum bu kartı ya. Hala gerideyiz, evet. Çok sıkıntı. Basacağım mezarlığı yine. Hadi Dart Goblin öl artık. Çok güzel. Bebek ejderi bir şey yapamayacak diye düşünüyorum. Umarım yapamaz. Zehir atalım bir de. Bebek ejder kulede çok güzel. Kafes. Fişekçi yok muydu normalde bu destede ya? Neyse. Beni ilgilendirmez. İşime geldi. Fişekçi karşı oynamayı sevmiyorum zaten. Dart Goblin de sevmiyorum da yani. Bundan Dart Goblin savunulabiliyor. Fişekçi hiçbir şey yapamıyorum. Zehir atalım mı? At gitsin ya. Dart Goblin koşar diye düşündüm de zehir bir tık boşa gitti gibi. Koş lan Dart Goblin, içine koş. Şöyle kafesin içine alalım bir daha onu. Yok ya, çok zor buradan döndürmesi. Kaç vuruyor zehir? 272. Tamam, bitti oyun. İyi oyundu. Kaç maç attık bilmiyorum ama yeter mi yetmez mi? Kaça çıktım ben şu an? Kaça çıkmayı amaçlamıştım. Bir saniye, döneceğiz şimdi. Kaç maç açmışsınız bakalım. Buraya değil, buraya değil. Şunu aşağı çekelim. Ha, tamam. 1, 2, 3, 4, 5. 5 maç falan atmışım herhalde. Evet, şu maçı da sayarak galiba. 2.6 oynuyordu.
Bayağı bir maç atmışız gene. Evet, savaş geçmişim bu şekilde. Şu arkadaşı yenilmesem güzel olurdu ya. Neyse. Kaça kadar çıkmışız bir bakalım. Şuraya kadar kasmışız. Bir sonraki günde kaç maç? 3, 6, 7 maç kazanmam gerekecek. Belki oraya kadar kasabilirim ama hadi son bir kez şunu açalım. Evet. Her zamanki gibi hiçbir şey gelmedi. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.